İskandinav mitolojisi Part dört. Fenrir, unutulmuş olanın hikayesi o, gözlerini karla kaplı bir dünyanın ortasında açtı. Henüz yavruyken bile farklıydı diğerlerinden, çok güçlü, çok hızlı, çok yalnızdı. Adı Fenrir'di, bir kurt ama kaderi sıradan bir hayvanınkine benzemezdi. Babası Tanrı Loki, annesi dev Angrboða'ydı. Kardeşleri ölülerin kraliçesi ve denizleri saran bir yılandı. Onlar gibi Fenrir'in de adı kehanetlerde geçiyordu. Tanrıların sonunu getirecek olandı. Tanrılar korktu. Onu Asgard'a götürdüler. Ellerinden yemek yedi, onlarla oynadı. Ama günler geçtikçe boyu uzadı, sesi derinleşti. Gözleri artık oyun oynamıyordu. Onu zincirlemeye karar verdiler. İlk zinciri kırdı, ikinciyi de. Sonra Gleipnir'i getirdiler. İnce bir kurdele gibi görünüyordu ama içinde doğanın imkansız parçaları vardı. Fenrir oyunu sezdi. "Biriniz elini ağzıma koymadıkça bu zinciri takmam," dedi. Yalnızca Tyr kabul etti. Elini koydu. Zincir vuruldu. Fenrir kıpırdadı ama zincir çözülmedi. İhaneti anladı. Tyr'in elini kopardı. Tanrılar onun ağzını açık bıraktı, içine bir kılıç sapladı ve onu unutulmuş bir uçuruma terk ettiler. Orada yıllarca yattı. Uyandı, uludu, bekledi, bekledi. Çünkü biliyordu, Ragnarök gelecekti. Ve geldi. Zincirler çözüldü. Fenrir serbest kaldı. Odin'le karşılaştı ve onu yuttu. Kehanet gerçekleşti. Ama o da kaçamadı. Odin'in oğlu Vidar sessizce geldi ve Fenrir'i öldürdü. Gökyüzü karardı. Dünya yeniden doğdu. Fenrir'in adı yine sessizliğe gömüldü. Ama belki bir gün birisi zincirlenmiş bir kurdun sadece bir canavar değil, aynı zamanda bir çocuk olduğunu da hatırlar. İçerikleri beğendiysen takip etmeyi unutma.